Tarihe sığmayan coşku, Cumhuriyet Bayramı. Gazetelerle dijital bir zaman yolculuğu. Cumhuriyet, bir milletin küllerinden yeniden doğuşudur. Dijital Yayın Kulübü olarak, 1930 ila 1940 yıllarındaki gazete manşetlerini tarayarak, bu 10 yıllık dönemin Cumhuriyet coşkusunu günümüze taşımak istedik. Bu 10 yıl, kutlamalara eşlik eden farklı hikayelere sahne oldu. Sanayileşmenin gururu, kadınların toplumsal yükselişi ve Atatürk'ün kaybının derin üzüntüsü. Bu çalışma, geçmişin izlerini bugüne taşıyor. Bayram heyecanı ve Atatürk'ün ışığı yolumuzu aydınlatmaya devam ediyor. 1930, Köklü Devrimler. Cumhuriyet, ilanının ardından sarsılmaz bir şekilde kök salıyor ve çağdaş bir ulus olarak yeni Türkiye doğuyordu. 1931, Cumhuriyet'in 8. yılı. Halk kendi sesini buluyor. Atatürk'ün adımları, ülkenin dört bir yanına yayılıyor. Cumhuriyet, düşüncede ve yaşamda kök salıyor. 8 yılın ardından, millet geleceğe daha kararlı bakıyor. 1932. Kalkınma ve ulusal birlik ruhu. Okullar çoğalıyor, fabrikalar çalışıyor. Kadınlar sahnede, gençler kürsüde. Cumhuriyet sessizce güçleniyor. Türkiye kendi yolunu çiziyor. 1933. 10. yılın gururu. Ne mutlu Türk'üm diyene, sesiyle doruğa ulaşan 10. yıl nutkunun destansı coşkusu. Atatürk'ün devrimleri meyve veriyor. Demiryolları ilerliyor, halk bilinçleniyor. Bu bayram, geçmişin değil geleceğin kutlaması. 1934. Yeni kimlik, yeni yol. Kadınlar seçme ve seçilme hakkını kazandı. Soyadı kanunu ile herkes kendi adını taşıdı. Cumhuriyet, bireyi güçlendirdi. Türkiye, çağdaşlaşma yolunda büyük bir adım attı. 1935. Kadınların Yılı. Kadınlar artık seçme ve seçilme hakkına sahip. Cumhuriyet, eşit yurttaşlık ilkesini hayata geçiriyor. Her oy, bir adım daha özgürlüğe. Türkiye, çağdaşlaşmada yeni bir eşiği aşıyor. 1936 Cumhuriyet'in 13. yılı. Kadınlar kürsüde, çocuklar bayrakla sokakta. Demiryolları şehirleri birbirine bağlıyor. Cumhuriyet sessizce güçleniyor. Türkiye, geleceğe daha sağlam adımlarla ilerliyor.
1937 Atatürk'ün katıldığı son bayram. Cumhuriyet 14 yaşında, inkılaplar hayatın her alanında hissediliyor. Atatürk, barışın ve çağdaşlığın simgesi olarak dünyada takdir görüyor. Yeni adımlar konuşuluyor. Bugün, sadece bir bayram değil, tüm devrimlerin kutlandığı gün. 1938. Yüreklerde bayram, gözlerde hüzün. Atatürk'ün sesi hala meydanlarda ama gözler hüzünle dolu. Cumhuriyet 15 yaşında, devrimler halkın dilinde, kalbinde. Radyo konuşmaları umutla yankılanıyor. Bu bayram, hem kutlama hem veda gibi. 1939. Onun yokluğunda ilk bayram. Atatürk artık aramızda değil ama izleri her yerdedir. Cumhuriyet 16 yaşında, halk, onun mirasını yaşatıyor. Bayramlar eskisi gibi değil ama daha anlamlı. Bu yıl, özlemle kutlanan bir bayramdır. 1940. Zor zamanlar. Savaş kapıda, dünya karışık. Türkiye, üretmeye, eğitmeye devam ediyor. Cumhuriyet, barışın ve direncin adı. Bayram, umutla kutlanıyor. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yüceltecek ve yaşatacak olan sizlersiniz. Mustafa Kemal Atatürk.